KCK ile ilgili operasyonları kim yaptıysa Allah onlardan razı olsun, ellerine sağlık. MİT elemanlarını da tebrik ediyorum, aslanlarımızı. Onlar koç yiğit.
Evet maşallah.
Gizli kahramanlar. Ya kardeşim 30 tane yürek lazım ya. O kadar zordur ki MİT elemanı olmak.
Evet.
Yani çifte yürekli de yetmez yani. En az 30 yürek birden olması lazım. Helal olsun.
Maşallah.
Kahramanın aslanı onlar. Hakikisi yani. Ne zor ya.
Evet.
KCK'nın içinde şimdi sağında KCK'lı, solunda KCK'lı.
Evet.
Değil mi? Onların içerisinde çok zor ya. Hiç renk vermeden inanılır gibi değil ya. Ya müthiş bir yetenek ya.
Evet.
Değil mi? Maşallah.
Maşallah.
Allah güçlerini, kuvvetlerini artırsın.